İnşallah bu yılda kalsın. Herkese huzur, sağlık,
Mustafa Baba.
Oh, gel gel biraz daha.
bol denizli bir yıl olsun.
Evet. Babacığım, buzdolabı fişini çek yengecim, dondum.
Yüzüyorlar şaka gibi.
Evi ev soğudu.
<laughs> Ve kaçan kaçana.
Aa, havuzu kaybettim.
Oh. Evet, bu güzel. Gayet güzel arkadaşlar.
Babacığım, buzdolabı fişini çek, evin içi soğudu. <laughs>
Beni.
Evet. Güzel su da ama soğuk, soğuk su.
Aha.
Evet, denizciler ve çıkıyorlar.
Yengecim su soğumuş, daha iyi deprem olmaz Marmara'da.
Tamam. Şimdi tekrar başlat.
Evet, bir daha çek o çıkarken onu.
Tekrar hemen.
Tamam.
Alayım.
Al.
Su soğuk, deprem olmaz Marmara'da.
Evet efendim.
Üşümüyor çünkü dışarı sıcak.
Bugün otuz bir Aralık Perşembe. Yılın son günü. Denizimize girdik. Bütün mikroplardan, virüslerden kurtulalım diye. İnşallah iki bin yirmi bir daha güzel ve daha sağlıklı geçer.
Vay Apo arkadaşım. Güzel bir gün geçiriyoruz yeni yılımızı.
Hepinizi seviyorum. Teşekkürler.
Buna da şükür Nescafe'mizi de içiyoruz.
Aha.